Devam edelim. Çiğdem Hanım'la hoş geldiniz tekrardan.
Merhabalar.
Şimdi tabii aslında şunu da söylemek lazım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hani politika kararını bugün takip edeceğiz ama piyasada böyle çok büyük bir heyecan da yok.
Evet. Evet.
Çünkü hani önümüzdeki dönemde özellikle piyasa katılımcılarının vermiş oldukları tahminlerde sene sonunda tek haneli politika faizine kesin gözüyle bakılıyor.
Evet.
Dolayısıyla hani eskiden biz de mesela burada Merkez Bankası kararlarını takip ederken ekipçe de çok büyük bir heyecan içerisinde acaba nasıl bir açıklama gelecek vesaire diye tabii arka planda çok fazla istişare ediyorduk. Dolayısıyla böyle bir ortam, sene sonu için beklentiler tek hane.
Evet.
Ama tabii biz faiz indirdiğimizde faizler inecek mi? Tekrardan bu konuya dönüyoruz. Çünkü geçtiğimiz dönemlerde faizi indirdiğimiz zaman da faizler çok fazla inmedi ama mali politikalar devreye girdi. Ne düşünüyorsunuz? Kredi koşulları nasıl ve karar için?
Evet. Şimdi şöyle bir başlangıç olarak özet bir değerlendirme yapmak gerekirse bir Covid arkasından tabii önemli bir etki aldı, olumsuz etki aldı tüm dünya ekonomileri. Bunun arkasından da Ukrayna Savaşı'nın etkili, Ukrayna-Rusya Savaşı'nın etkileriyle birlikte olumsuz bir etki aldı, ilaveten olumsuz bir etki aldı. Bununla birlikte tüm dünyadaki ülkelerde merkez bankaları, bu ülke yönetimleri enflasyonla mücadele konusunda önemli çalışmaların içerisine girdiler. Açıkçası çok da zor olan bir dönem yönetiliyor bu dönem içerisinde. Enerji fiyatlarındaki yükselme, talebin artışı, arzın düşüşü bütün bu fiyatları etkiledi. Ve her ülkenin de özellikli olarak çok böyle çevik bir şekilde diyelim, hızlı bir şekilde gelişmeler nasıl ve biz nasıl aksiyon alıp enflasyonu nasıl kontrol altında tutacağız diye bir çalışmanın içerisine girdiler. Enflasyon bildiğimiz gibi bütün hem Amerika'da, Avrupa'da, Eurozone bölgelerinin hepsinde artış eğiliminde. Şu anda İngiltere'de 15, Almanya'da 10, Amerika'da %8, bizdeki %83 küsurluk, %83.4'lük enflasyonun da yıl sonu itibariyle %60-65'lerde olması hedefleniyor. Bütün bu açıklanan orta vadeli planlar böyle. Politika faizi Türkiye'deki enflasyonla mücadeledeki yönetim hepimizin bildiği gibi aslında çoğunlukla kabul edilen yönetim biçiminin biraz dışında yeni ekonomik modeli adı altında faizleri bir araç olarak faiz yüksekliğini, faiz yükselmesini enflasyonun stabilitesi ve düşmesi için kullanmıyor. Dolayısıyla Burada faiz oranlarındaki düşüş devam ediyor. Sizin de söylediğiniz gibi yıl sonunda tekli hanelerde %9'lara göre bir politika faizi gideceği bekleniyor. Genel beklentiler de bu şekilde. O yüzden de bu heyecan pek gerçekten de yok. Çünkü bugünkü bugünkü açıklamada da bir miktar yine %1 oranında bir düşme beklenmesi genel kanaat yönünde, onu söyleyebilirim. Dolayısıyla hani düşecek. Bunun dışında reel faiz, yani ödünç faizler, kredi verme faizleriyle politika faizi arasındaki farklar, çok büyük farklar vardı ve bununla ilgili de Merkez Bankası düzenlemeler yapıyor, regülasyonlar getiriyor ve aslında dolaylı da olsa reel faizlerin %35, %40'lardan şu anda %18, %20'lere kadar gelmesini bu regülasyonlarla sağlamış durumda. Bu faizlerin düşüklüğüyle birlikte de aslında kredilerin düşüklüğü yatırım kararlarının iştahını artırması gerekiyor. Uzun vadeli kredilerin açılması gerekiyor. Fakat çok özellikli bir dönem yönetildiği için hem ne olacağına dair düşünce, bir istikrar düşüncesi, bir güven ortamı, yani sadece ülkede değil dünyadaki ve jeopolitik konum nedeniyle çevredeki gelişimler nedeniyle de aslında hani uzun vadeli yatırımlar konusunda çok da şirketlerin yatırım iştahının çok yüksek olduğunu söyleyemeyiz.
İşletme sermayesi çok tabii şu anda herhalde daha çok.
Enflasyonun yüksek olması nedeniyle zaten işletme sermayesi ihtiyaçları da arttı.
Evet, ihtiyaç dahilinde. Hı hı.
Bununla ilgili de bütün bankalarda limit revizeleri mecburen zaten yapılıyor. Evet.
Bu süreçte işte şirketler hani bunu nasıl yönetecek?
Daha kısa vadeli yani.
Biraz daha yani gelirleri nasıl artırabilirler? Önümüzdeki dönemde tabii maliyetleri nasıl düşürebilirler? Çünkü hali hazırda mesela hep ham madde tarafındaki işte artışları konuşuyorduk.
Evet.
İçeriye sirayet eden enerjiden kaynaklı, dövizden kaynaklı böyle katmerlenerek gelen maliyetlerin artışı hepimiz her an her yerde yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Şirketler nasıl yönetecek süreci?
Evet. Şimdi bu maliyetlerdeki artışlar savaşla birlikte %100, %50 aslında sektöre bağlı olarak değişiyor. İşte enerji yoğunluklu mu, emek yoğunluklu bir sektör mü? Buna bağlı olarak %80'ler, %50'lere varan bir son bir yıllık artışlar söz konusu oldu. Hem bu asgari ücretlerdeki artışlar, işçilik maliyetleri, malzeme alım maliyetleri hepsi hepimizin bildiği gibi bütün şirketlerin gündeminde. Bir bu maliyet kontrolünde bir kere zorunlu olarak yapılması gerekenler var. Burada genel makro gidişatta bir takım etkiler olabilir diye düşünüyorum ben. Enerji fiyatlarında şu anda Rusya-Ukrayna savaşında bu volatilitede Türkiye lehine bir Bir durum oluşabilir. Doğalgaz dağıtım merkezi olması Türkiye'nin şu anda konuşuluyor. Avrupa'daki enerji kısıtlamalarına gidilmesi, bu savaşın Avrupa'daki enerji tüketimine etkisi nedeniyle aslında şirketlere genel bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Genel bir avantaj olabilecektir. Burada önemli bir durum var. Yani genel mali politikaların şirketlerin kendi yönetimlerine kendilerinin etkileyebildikleri, bir de makro etkilerini çok iyi değerlendirmeleri ve buna göre hareket ediyor olmaları gerekiyor. Gelir tarafında baktığım zaman sektöre bağlı olarak çok çok farklı senaryolar oluşturulup tek tek konuşulabilir ama genel bir söylem yapmak gerekirse de pazar çeşitlilikleri, müşteri çeşitlilikleri, mesela sadece yurt içi piyasaya çalışan şirketlerin tamamen dış pazarları incelemesi ve dış pazarda pazar çeşitliliğine gidiyor olması, para birimi çeşitliliklerine de gidiyor olması kendi yönetimleri açısından son derece iyi olacaktır diye de düşünüyorum. Çünkü bütün bu şu anda sağlanmış olan kur istikrarı, fiyat istikrarı, şu anda aslında bir kur şoku yaşandı ama gelinen noktada bir istikrar söz konusu. Bu kur korumalı mevduatlarla alınan, yapılan regülasyonlarla bir stabilite diyelim ya da yatay gidiş söz konusu diye düşünüyorum. Yine de her türlü olasılığa karşılık şirketlerin kendi bilanço yönetimlerinde gelirlerini maksimize edecek pazarları buluyor olması ve bu anlamda hem Türkiye'de yapılan kamusal teşviklerin farkında olmak, finansmanın farkında olmak, KGF olsun, KOSGEB olsun, ihracat amaçlı mesela bir KGF çıktı. Şimdi ihracatı geliştirme AŞ'nin daha orta ve küçük ölçekli şirketlerde ihracatı arttırmak amaçlı bir teminatı önündeki engel olarak engel olmasından çıkıp daha ihracatı artırmasına yönelik bir kurulum var. Bu çok yeni Gözde Hanım. Dolayısıyla bunun şeylerini, etkilerini de göreceğiz diye düşünüyorum. Türkiye'deki 255 milyar dolarlık ihracat rakamı, yani bu yıl için planlanan 255 milyar dolarlık rakamın çok önemli bir iş performansı olduğunu düşünüyorum. Burada her zaman konuşulan konu ihracattaki birim faaliyetlerin yükselmesi, katkının yükselmesi, ikamenin Türkiye'de üretimi. Onları ayrıca konuşabiliriz. Ancak buradaki bütün bu bilgi birikimi, deneyim, iş yapış tecrübesi, pazarlara geçiş yapabilme ve oralarda iş yapabilme tecrübesinin Yapan şirketlerden daha orta ve küçük ölçekli şirketlere de geçiş yapabilmesi, bu aktarımların yapılabilmesi, buna ilişkin de bazı projelerin çalışabilmesinin de mümkün olduğunu düşünüyorum. Yine müsaadenizle...
Yani savaştan ötürü herhalde biraz bahsettiğiniz üzere hani pozitif etkilenen taraflarımız sonuçta oluyor.
Evet, tabii ki oluyor.
Yani biz de rakamlardan gördüğümüz kadarıyla.
Tabii ki, evet. İhracat tarafında hem konsantrasyon çok yüksek, ihracatçı birlikleri, sanayi ticaret odaları, bunlar gibi bütün bu kamu otoritesi, Ticaret Bakanlığı, ticaret müşavirlikleri hepsi Türkiye ile ihracat yapabilecek olası müşterilerle ilgili bir takım çalışma ve şeyleri, kolaylıkları, anlatımları ortaya koyuyorlar.
Hı hı.
Ancak bunun hızını hiç kesmemesi ve bunun aslında biraz daha belki medya kanallarıyla da daha böyle bilgilendirme amaçlı iş yapış biçimlerini anlatma, aktarma, ihracat nasıl yapılır, teslim şekilleri nasıl yapılır, teslim şekilleri nasıldır, ödemeler nasıl yapılır vesaire gibi bu tür finansal okuryazarlık dediğimiz aslında temel kavramların biraz daha büyütülerek bilgi akışının sağlanmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir iki cümle varsa alayım.
Teşekkürler.
Çünkü süremizin sonuna geldik.
Bir son olarak biraz turizm gelirleri ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı. Çok kısa alalım. Hı hı.
Onda da 37 milyar dolarlık bir kapanış olacak diye bekliyoruz Gözde Hanım.
Hı hı.
34 milyar dolar gibi bir yıl sonu rakam oluşacağını düşünmüştük. Ancak burada benim turizm gelirlerinde, Türkiye'nin turizm gelirlerinde çok ciddi, yani çok daha yüksek bir rakamlara oturtulmasının mümkün olduğunu düşünüyorum. Hali hazırda dünyada turizm konusunda sözü geçen bir ülke iken bunun çok daha önemli hale gelebileceğini düşünüyorum. Sadece güneş ve deniz vesaire gibi değil, daha şeylerin, bütün tesislerin genele yayılması sadece enerjiyle bağlantılı da değil.
Evet. Genele yayılan. Hı hı. Hı hı.
Hani Avrupa'daki konukların gelmesinden bahsediliyor.
Evet.
Bu belki bugünün fırsatı olabilir ama bunun genele yayılmasının da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Yani 100-150 milyar dolar seviyesine oturtmak mümkün olabilir.
Umuyoruz. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.